Şu an S P beş yüz işlemdeyim. İşleme girme sebebim güzel bir S M T vardı. Ve P D R'ye gelmişti günlük order bloğu. Şimdi nasıl yöneteceğime geçelim. Güzel bir expansion'ı burayı terk etti ve sıradaki yer F V G. Eğer bu F V G'ye geçemezse zaten büyük ihtimalle işlem stop olur. Ee, oldu da bu F V G'ye geçti. Daha sonrasında buradan ufak bir lot eklemesi daha yaparım. Bunun stopunu buraya çekerim. Bunun stopunu da sıfırlarım. Bu şekilde işlemeye taşımayı düşünüyorum. Şu anlık her şey güzel gidiyor. Evet, market burayı respectlemedi. Yükselişe devam etti. Ve üç dakikalığa indiğimizde, hatta şu an T P olacağım, az kaldı. üç dakikalığa indiğimizde e, buradaki beş dakikalık F V G işaretli görmüş olduğunuz gibi. üç dakikalıkta body'sini kapattı ve burayı retracement verdiğinde ben buradan kaç lot daha eklemişim? sıfır sekiz ve sıfır bir lot daha eklemişim. Yani neredeyse bir lot. Niye direkt bir lot eklemişim bilmiyorum. Buradan eklemesini yaptım. Stoplarım artık burada. Öbürlerinin de burada hepsi. T P noktamız burası. Şuralarda falan kar almayı düşünebilirim. Direkt kapatabilirim. Veya direkt hiç kapatmam yani. Beklerim T P olana kadar. Bu işlemimiz bu kadardı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kısa bir işlemdi. Kaliteli bir işlemdi. O sırada Nasdaq'ımız ne yapıyor? Ona bakacağım. O da çırpınıyor yukarı gitmek için. <clears throat> New York P M high'ını aldı. Redistribution'a sokabilir. Ufak bir distribution. Telefon çalıyor. Bu işlem bu kadardı zaten. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.